Sevgili izleyicilerimiz, Konyaaltı'da geziyoruz. Sevcan'la Lezzet Yolunda devam ediyor. Çok tatlı bir sanat galerisine düştü yolumuz. İçinde de çok geleneksel bir hikayeye denk geldik ve bunu da biz çok seviyoruz biliyorsunuz. Yanımda Olcay Hanım var. Simitçi Mıstık'ın hikayesine denk geldik. Dördüncü kuşak torununun eşi oluyor Olcay Hanım. Ben istiyorum ki Simitçi Mıstık'ın hikayesini kendisi bize anlatsın. Bu sanat galerisinin hikayesini bir dinleyelim. İzleyicilerimizle paylaşalım. Belki yolu buraya düşen olursa ziyaret etmek isteyebilir. Hoş geldiniz Olcay Hanım.
Siz de hoş geldiniz. Eşimin sizin de söylediğiniz gibi dördüncü kuşak büyük büyük babası.
Hı hı.
Antalya'ya Mısır'dan göç eden bir göçmen ve simit ustası.
Hı hı. Hı hı.
Burada 3 tane simit fırını açmış Antalya'da çeşitli yerlerde. Ben emekli bir resim öğretmeniyim. 2016 yılında burayı satın aldık ve aile büyüğümüzün adı Simitçi Mıstık'ın adı yaşasın diye biz burayı galeri olarak kullanmak üzere onun adını verdik.
Ne güzel.
O günden beri daha çok kale içi temalı sergiler düzenledik.
Hı hı.
Bu arkada gördüğünüz, hayır benim eserlerim değil.
Bütün eserler size mi ait bu arada galeride? Ha. Resim öğretmeniyim deyince belki siz de yapıyorsunuzdur diye tablolar düşündüm.
Yok, kendi eserlerimi sergilemek için açtığımız bir mekan değil burası.
Ha.
Antalya'ya katkı sağlamış, Antalya ile ilgili, kale içi ile ilgili resimler yapan ulusal ya da uluslararası, bu arkamızdaki mesela Rumen bir sanatçı.
Harika. Anladım. Bu anlamda sanata da destek olmaya devam ediyorsunuz ama böyle geleneksel bir isimle beraber yol almak istediniz.
Evet, evet, evet,
Bu arada Olcay Hanım'ı biz ziyaret ettik. Bir taşla iki kuş vurduk. Bakınız kendisi tazecik börek yapmış. Tam da ona denk geldik. Biliyorsunuz biz hem kültürümüzü sizlerle paylaşıyoruz hem de bir yandan lezzetleri. Dedi ki Olcay Hanım bu lezzet de buranın geleneksel lezzetlerinden biri. Madem öyle simitçi mıstığı yad ettik, sanat galerisini konuştuk, bir de lezzeti konuşalım. Bu nedir Olcay Hanım?
evet, evet. Ben dedem Selanik göçmeni, anneannem de Rodos.
Hı hı.
Büyüklerimiz Balkanlardan gelirken tabii ki geleneklerini ve yemeklerini de beraberlerinde getirmişler.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu bir Balkan böreği. Aslında Kurban Bayramı'nda yapılır bu.
Hı hı.
Kavurmayla, kavurma zaman. Bu kavurma, evet kavurma var.
İçerisinde kavurma var değil mi? Sıcacık bu arada. <laughs>
Kavurmalı börek bu, alt üst böreği ama yağlı hamurla yapılmış olanı.
Hı hı.
İçinde önceden pişirdiğimiz kavurmamızı böreğimizin içerisine yerleştiriyoruz. Yani pişmiş kavurmayla birlikte yapılan bir börek.
Yapılan bir börek. Peki özel bir adı var mı yoksa kavurmalı börek diye geçiyor.
Kavurmalı börek.
Tamam, peki kavurmalı böreğimizi de burada gördüğünüz gibi göçmenlikle gelen Selanik göçmeni olan çok eski tabii bu söylediğiniz çok eski zamanlarda, dolayısıyla gelenekselleşmiş bir böreğe dönüşmüş.
Evet.
Olcay Hanım da böyle bir sunumla karşıladı bizi, sağ olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Küçücük bir andı bizim için ama kıymetli bir andı. Biz gezmeye devam ediyoruz. Size de Sanat Galerisi'nde güzellikler, iyilikler, sanat adına yapılmış nice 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 işler diliyoruz.
İnşallah. Şu hastalıktan kurtulalım da.
İnşallah, inşallah çok doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, Antalya'mızı gezmeye devam ediyoruz. Hava mis. Bakalım şimdi yol bizi nereye götürecek?